Özdemir İnce, Kralın Köpeği. Okuyacağınız yazıyı 1 Mart 2009 tarihinde Hürriyet gazetesinde yayımlamıştım. Demek ki günün mana ve önemine uygun görmüşüm. Yazı, ruhsal yapısıyla, yer aldığı kitabın adıyla yani Direnen Cumhuriyet kitabında bugün çok daha iyi örtüşmekte. Can Yücel'in Türkçe söylediği Her Boydan Dünya Şiirinden Seçmeler, Seçilmiş Hikayeler Dergisi yayınları tarafından 1957 yılında yayımlanmıştı. Hey gidi günler! Bu kitaptaki bütün şiir söyleyişleri birer Türkçe başyapıtıdır. Yıllardır unuttuğum kitabı şiir kitapları arasında araya araya buldum. Bulduk. İsa'dan önce 500 yıllarında söylenmiş şu halk şiiri için aramıştım. Köpek var taş yok, taş var köpek yok. Taş var köpek var ama kralın köpek, sıkıysa at taşı. Hazır kitabı açmışken bir şiir daha aktarayım. Bu şiirde de binlerce mesel ve hisse gizli. Matyas Lübeck'in Tanrı ile Milli Eğitim şiiri. Çözülür demiş Faust bu kainatın sırrı ve bu yüzden çarpılmış Tanrı'nın cezasına. Demek ki hikmetinden sual olmayan Tanrı razı değil milletin okuyup yazmasına. 1950-1960 arası demokrasi vaatleriyle iktidara gelen Demokrat Parti'nin CHP'nin tek parti yıllarını mumla arattığı bir zorbalık dönemiydi. İşte bu 10 yıllık dönemde bizim kuşağın şairleri, yazarları, tiyatrocuları, ressamları, sanatçıları ve gazetecileri hep birlikte Cumhuriyet Rönesansı'nı yarattılar. O zamanki MİT'in ajanları sokaklarda, sinemalarda, meyhanelerde peşlerindeydi. Onlara komünist casus ve ajan muamelesi yapardı. Hiçbirinin iş garantisi yoktu. Bütün 1 Mayıs'larda teyakkuza geçen asker ve polis bir gece önceden bazılarını gözaltına alırdı. 6-7 Eylül fesat ve faciasını tezgahlayan hükümet, olayların kışkırtıcısı olarak 1940 kuşağının mimli yazarlarını gözaltına alıp hapse tıkmıştı. Şairlerimizin, hikayecilerimizin, romancılarımızın birçoğu kitaplarının adları yüzünden, kitaplarındaki bir dize ya da bir cümle yüzünden gözaltına alınmış ve 141-142'den mahkum edilmişlerdi. Hiçbirinin ne devlette ne de özel teşebbüste iş garantisi vardı. Bir gün herhangi biri karısı ilk çocuğunu doğurduğu gün iş yerinin kapısı önünde bulabilirdi kendini. O 10 yıl içinde ve daha sonra kralın köpeğini küçümseyip adam yerine almadan kralı taşlamayı göze aldılar ve bunun bedelini ödediler. Gene ödemeye hazırlar. Faust gibi evrenin sırrını çözmeye çalıştılar. Kendileri için ve sonraki kuşaklar için çeviriler yaptılar. 12 Mart'larda, 12 Eylül'lerde manifestoyu yayımlayan Süleyman Ege misali sürüm sürüm süründüler. Yayımladıkları kitaplar SEKA'da hamur haline getirildi. O zamanlar şiir kitapları 4000 adet basılırdı ve bunun 2000 kadarı sadece İstanbul'da dağıtılırdı. İstanbul'un nüfusu 2-3 milyon kadardı.
Türkiye'nin en küçük il ve ilçesinde mutlaka bir devrimci kitapçı vardı. Romanların ilk baskıları 30 bin, 50 bin yapılmıyordu. Şimdiki gibi yüz binler satan romancılarımız yoktu. Nobelsizlik. Ama 3. hamur kağıda basılan, ciltleri dağılan romanları yazan romancılar günümüz romancılarından çok daha saygı görmekteydiler. O zamanlar bizim kuşağın kralı taşladığını gören kralın köpekleri kuyruklarını kısıp sıvışırlardı. Kuyruk acıları bundandır. Günümüzde kralı taşlamak yerine kralın köpeğine özenen yazıcılar bile var. Demek ki geçmişten ders çıkarmamışlar. Kralın köpeği suretinde Cumhuriyet'in duvarlarına siymektense efendisi sokak köpeği olup taşlanmak evladır. Halkın gözünde şairler bütün yazarlardan çok daha önemliydi. Yalvaç ve sözcü muamelesi görürlerdi. 1910, 1920, 1930 doğumluların şiir kitapları romanlardan çok daha fazla satarlardı ve onlardan çok daha fazla mapus damına girerlerdi. Askerliğini yaparken 5 yıl hapis cezasına mahkum edilen Orhan Kemal o sırada şiir yazmaktaydı. Hapishanede Nazım Hikmet'in tavsiyesi üzerine roman yazmaya başladı. Kimileri karanlığı görür ama şair karanlıkta görür. Şiir, ufuklarda yükselen nazenin balon değildir. Aydınlatma bombası olmalıdır. Özdemir İnce.